Merhaba herkese. Yılın en zorlandığım videosuyla karşınızdayım. Çeksem mi çekmesem mi diye çok düşündüm. Çok üşendim çünkü tek tek bu kitapları raflardan çıkarmaya. Bunun yanında seçmekte çok zorlandım. Yani ben bu sene yüz yetmiş beş tane kitap okudum. Evet, maalesef son on günde çok motivasyonum düştü. Sadece Monte Cristo Kontu'nu okuyabildim bu süreçte. Onu da henüz bitirmedim. Ya bugün ya yarın bitirmiş olurum. O da Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzün bu senenin son kitabı, Aralık ayı kitabı. yüz yetmiş beş tane kitabın hepsini çok ince eleyip sık dokuyarak seçtim zaten. Çünkü zamanımın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de sevmeyeceğim, bana haz vermeyeceğini düşündüğüm bir eser okumaktan çok çekiniyorum. Onun için okumadan önce çok iyi araştırıyorum, bakıyorum. O nedenle bu yüz yetmiş beş tane kitabın zaten birçoğu, yani çok rahat söyleyebilirim ki yüz elli yüz altmış tanesini çok severek okudum ve mutlaka herkes okusun zaten çok isterim. Detaylı her birinin yorumunu videoda mutlaka paylaştım. Instagram'da hepsini paylaşmamışım. Yaklaşık ot-, okuduğum kitapların otuz tanesinin, otuz otuz beş tanesinin yorumunu yazılı olarak paylaşmamışım. Ama onları da burada YouTube'da paylaştım. O yüzden bunların arasından seçmek çok zor oldu. Biliyorum aranızdan çoğu kişi de en sevdiğim yirmi kitap, otuz kitap gibi bir sayı bekliyor. Maalesef öyle bir sayıyla da, e, o sayıya da düşüremedim sevdiğim kitapları. altmış tane kitap var burada. Hızlı hızlı gösterip geçmek istiyorum. Bu altmış kitabın altmışını da herkes okusun çok isterim. Gerçekten çok sevdiğim ve hala üzerimde etkileri devam eden eserler her biri. Yani okuyalı on iki ay olan da var. Yeni geçen hafta bitirdiğim de var. Ancak hala ara ara aklıma gelirler. Ba-, bende bıraktıkları hissiyat tekrar uyanır. Kafamda o kitaplardan sahneler tekrar canlanır. O ana beni, e, alıp götüren bir şey olduğu zaman hemen o kitap aklıma gelir vesaire. Hızlı hızlı dediğim gibi gösterip geçeceğim. Çünkü detaylı yorumumu dediğim gibi YouTube'da da bulabilirsiniz. Çoğununki Instagram'da da var. Bunun dışında videonun sonunda hafif bir iç dökme, dertleşme de olacak. Evet, hızlı hızlı geçeyim ben. Öncelikle Araf'ta bu sene beni en çok etkileyen kitaplardan bir tanesi. Yani ilk onuma girer bu kitap. Duygusal anlamda da çok etkilendim. Yazım tekniği açısından da yani deneysel metinler arasında öne çıkan bir metin. Deneysel metin nasıl olur? Bunun adeta dersini veren kitaplardan bir tanesiydi ama duygusal anlamda da çok çok etkilendiğimi söyleyebilirim. Kurt Vonnegut'tan bu sene iki eser okudum. Bir tanesi Kedi Beşiği, diğeri Mezbaha beş. İkisi de çok iyi kitaplar. İkisini de alın okuyun. Ama hani aynı yazardan ben bir tane dahil etmeye çalıştım listeye. Onun için Mezbaha beşi bir tık daha fazla sevdiğim için bunu ekledim listeye. Çok farklı kafası çalışan bir yazarlardan bir tanesi. Mutlaka tanışın. Trenle Seyahatin Avantajları Ayfer Tunç, Murat Gülsoy videolarından görüp okuduğum bir kitaptı. Zaten bu sene de beni en çok okuduğum, yaptığım okumalardan Latin Amerika Edebiyatı okumaları memnun etmiş. Çok sevdiğim farklı tarzda metinlerden biriydi.
Latinlerden okunması gerekenlerden bir tanesi Pedro Paramo. Bu da yine farklı bir kafada ama çok güzel kitaplardan biriydi. Carpentier'in Bu Dünyanın Krallığı yine okunması gereken Latin Amerika Edebiyatı eserlerinden bir tanesi. Çok sevdim. Yine çok sevdiklerim arasında Muriel Spark Sürücü Koltuğu. Bu da yine çok farklı kafada metinlerden bir tanesi. Mutlaka okuyun. Okuduğum en çarpıcı sonlardan da birine sahip bu kitap. Virginia Woolf zaten mutlaka okuyun. Yine bu sene iki üç kitabını okumuşum ama Deniz Feneri en sevdiklerim arasında. Hatta genel olarak Woolf külliyatı içerisinde missus Dalloway ile beraber Deniz Feneri'nin bende yeri ayrıdır. Deniz Feneri'ni mutlaka bence herkes okusun. Iris Murdoch'tan bu sene dört tane kitap okumuşum. Dördü de çok iyiydi. Zaten Murdoch'ın e, tüm eserlerini de aldım. Elimde var. Ha, niye diğer üç tane kaldı galiba elimde okumadım. Niye okumadım? Çünkü hani yazardan doygunluk hissine ulaştım. Kalemini özlediğim zaman tekrar geri dönüp okumak üzere okumadıklarımı kaldırdım. Bu okuduğum dört tane kitabın dördüne de kefilim. Ama derseniz ki hani aynı yazardan bu listeye sadece bir tane dahil et. En, en sevdiğin hangisi? En sevdiğim Kesik Bir Baş. Ama yazardan daha önce hiçbir kitap okumadıysanız A kitabıyla başlamanızı tavsiye ederim. İlk okuduğunuz Kesik Bir Baş olursa yine yazarı sevebilirsiniz ancak biraz farklı dünyası olan kitaplardan bir tanesi. O e, sarkastik dilini, alaycı üslubunu, biraz da hani kurgunun olağan dışılığını sevmeyebilirsiniz. Belki afallatabilir bu sizi ama Murdoch'tan benim şimdiye kadar okuduğum kitaplar arasında en sevdiğim Kesik Bir Baş'tır. Çok az okunduğuna denk geldiğim, hak ettiği ilgiyi görmediğini düşündüğüm kitaplardan bir tanesi yine benim bu sene ilk onuma kesinlikle girer. Belki ilk beşime de girer. Bir Kadının Görünmez Yaşamı. Aslında bilmediğimiz hiçbir şey söylemiyor bize fakat anlatma tarzı, o kurgu çok çok beğendiğim, beni çok etkileyen kitaplardan bir tanesi oldu. Lütfen bu kitabı alın, okuyun, herkes okusun, çok isterim. Faulkner'dan yine bu sene üç dört kitap okumuşum ama en sevdiğim ve hani yazarın da başyapıtlarından biri kabul edilen Ses ve Öfke oldu ama bunun dışında Tapınak ve Abşalom Abşalom da çok çok iyi kitaplar, okunması gereken kitaplar. Ee, hani Faulkner'a hazır olmak lazım belki okumak için ama mutlaka lütfen okuyun. Yine basitlikte, sadelikte okuru, yani beni en azından çok etkileyebilmiş kitaplardan bir tanesi John Williams'ın Stoner'ı. Kolay okunan bir eser ama beni çok etkilemişti. O yüzden bu listeye dahil etmek istedim. Willa Cather'ın Ey Öncüleri, Alexandra galiba değil mi? İsmiyle de bastı Kuzey Işığı Yayınları. Bu kitabı çok sevdiğim kitaplardan biri oldu. Bu da yine sade, yalın ama çok e, naif, oldukça beni etkileyen kitaplardan biri oldu. Yazara önümüzdeki sene devam edeceğim. Kosinski'nin Boyalı Kuşu hem çok etkilendim hem de okunması gereken kitaplardan biridir. Hem edebi anlamda hem e, tarih açısından neler yaşanmış, ne, ne, nelerden geçmiş insanlık görmek adına Yani ibret için bile okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Evet, biraz Latinlerden gideceğim. Zambra'nın Eve Dönmenin Yolları çok çok iyi bir kitaptı. Çok severek okudum. Sevgili Dile Arslan tavsiyesiyle okumuştum. Çok güzel bir kitap. Lütfen okuyun. Felaketzedeler Evi yine kısa, incecik ama çok etkileyici bir kitap. Bunu da lütfen okuyun. Piglia'nın Yok Şehri. Biraz okumanın çok kolay olmadığı ancak e, benim çok zevk alarak okuduğum kitaplardan biriydi Piglia'nın Yok Şehri. Yedi Deli Adam. Bu da Latin Amerika Edebiyatı eserleri arasında kendisinden sonra yazılan birçok eseri etkilemesi açısından okunması gereken bir kitap. Aynı zamanda da benim yazarın hayal gücüne çok hayran kaldığım, çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. İtalyan edebiyatından birkaç eser önermek istiyorum. Moravia'nın Düzen Adamı. Yine bu da çok okunduğuna denk gelmediğim, hak ettiği ilgiyi görmediğini düşündüğüm kitaplardan bir tanesi. Normali, normal olmayı çok farklı açılardan ele alarak sorgulayan çok da güzel, çok sevdiğim bir film uyarlaması da olan harika bir roman. Lütfen Moravia'yı okuyun, Düzen Adamı'nı okuyun. İsa Buke'ye Uğramadı da o şekilde. Niye az okunuyor bilmiyorum ama çok güzel, çok etkileyici kitaplardan bir tanesi. Daha önce galiba Helikopter basıyordu, baskısı yoktu bir süredir. Aylak Adam tekrar bastı bu sene. Lütfen bu kitabı okuyun. Sade, yalın, okuması son derece kolay. Ben bizim kendi kültürümüzü, Anadolu'yu da biraz çağrıştıran çok çok güzel bir kitaptı bu. Pavese'nin Ay ve Şenlik Ateşleri. Ülkesinden kopup gitme, sonra memleketine döndüğünde o hissettikleri konusunda beni çok etkileyen e, kitaplardan biri olmuştu gerçekten. Lütfen Ay ve Şenlik Ateşleri'ni okuyun. Evet, bu sene ilk üçüme giren kitaplardan bir tanesi, itiraf ediyorum. Hem edebi anlamda, yani yazım tekniği açısından çok başarılı bir eser olduğunu düşünüyorum. Çok farklı teknikleri aynı anda denemiş, bunu altından hakkıyla kalkmayı başarmış. Son derece sürükleyici bir kurgu var. Ele aldığı meseleler, yani dertleri açısından çok etkileyici ve o duygu aktarımı çok başarılı. Yani bu kitabı ben Mart'ta okudum galiba. Hala durup durup bu kitabı okurken bana hissettirdikleri aklıma gelir. Kitaptan bazı sahneler aklıma gelir. Bazen yeni okuyacağım bir kitabın konusunu araştırırken kitap bana, itiraf ediyorum, anımsatır ve derim ki yani keşke bana tekrar bu kitabın hissettirdiklerini, kafamda canlandırdıklarını, onları bana yaşatabilecek bir kitaba denk gelebilsem diye o umutla aldığım yeni kitaplarda çokça var. Ha, umarım olur, umarım bu tatta bir şeyler yakalamayı tekrar başarabilirim. Ancak çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi, itiraf ediyorum. Biliyorum pahalı da bir kitap ama özellikle okuma zevkiniz benimkine benziyorsa, modern edebiyattan hoşlanıyorsanız yani bence mutlaka bir şans vermelisiniz, itiraf ediyorum ha.
Okunması gereken bir yazar Necip Mahfuz. Cebelavi Sokağı'nın Çocukları çok severek okuduğum bir eseri oldu benim de. Morel'in Buluşu bir süredir baskısı olmayan kitaplardan bir tanesiydi. Yine gerek hayal gücüyle gerek anlattıklarıyla çok etkilendiğim kitaplardan biri oldu. Bence alın okuyun yeni baskı gelmişken. İlk onuma girecek kitaplardan bir tanesi Karel Čapek'in Semenderlerle Savaşı. Prospero kitaplığından, Jaguar'dan çıkan en sevdiğim kitap kesinlikle. Çok çok severek okudum. İyi ki basılmış bu kitap. Tanrısız Gençlik yine çok sevdiğim kitaplardan biri. Lütfen mutlaka okuyun. Gürültülü Yalnızlık çok etkileyici, kısacık ama etkileyici metinlerden bir tanesi. Kitap okumaktan hoşlanan herkesin de bence sevebileceği bir kitap. Fotoğrafta Kadın da vardı. Böll'ün eserlerinin birçoğunu okudum. Yani okumadığım birkaç tanesi kalmıştır. Beni en çok etkileyen ve okunması gereken kitaplardan biri olduğunu düşündüğüm Fotoğrafta Kadın da Vardı isimli eseri. Myslivski'nin Fasulye Ayıklama Sanatı üzerine bir tez. Yazardan çok sevince Taş Taş Üstüne'yi de okudum. O da çok iyi bir metin ama ikisini biraz peş peşe okuyunca biraz kanın aynı damardan pompalandığı hissini veriyor. Ve bu kitabı bir tık daha fazla sevdiğim için bunu dahil ettim listeme ama çok güzel bir kitap. Yani mutlaka tavsiye ederim. Yine çok sevdiğim metinlerden bir tanesi Sebald'ın Vertigo'su oldu. Cam Arılar çok severek okudum. Yani Prospero kitap, kitaplığın serisinden Semenderlerle Savaş'tan sonra en sevdiğim kitap budur. Çok etkilendim. Güzellik Bir Yaradır. Senenin okuduğum ilk kitabıydı. Çok etkileyici bir kitap. Kolay da okunan ama gerçekten etkisinden uzun süre çıkamayacağınız kitaplardan bir tanesi. Aşk ve Karanlık beni ağlatan nadir kitaplardan bir tanesidir. Çok samimi, çok gerçekçi, yazarın tüm yani filtreleri kaldırarak kendi hayatını anlattığı bu kitabın henüz yorumunu paylaşmadım. Aralık ayı okuduklarım videosunda paylaşacağım ama çok çok iyi bir kitap. Maalesef baskısı yok. Kitapçılarda denk gelirseniz ya da yeniden basılırsa muhakkak aklınızda olsun. Yine bu sene ilk onuma girecek kitaplardan bir tanesi Zamanın Kıyısındaki Kadın. Ele aldığı meselelerle, olaya çok boyutlu yaklaşımıyla çok çok beğendiğim kitaplardan biri oldu. Günaydın Gece Yarısı, Jean Rhys ile tanışmaktan dolayı çok memnunum. Çok beğendiğim, beni çok etkileyen, kadın olmakla, yaşlanan bir kadın olmakla da dair söyledikleriyle çok etkilendiğim bir kitap. Annie Ernaux çok etkilendim. Yani yine ilk onuma girecek kitaplardan bir tanesi de senelerdir. Muhakkak lütfen okuyun. Yine kadın yazarlardan ilk onuma gireceklerden bir diğeri Jenny Erpenbeck, Bütün Günlerin Akşamı. Bu kitabın da yeterince okunmaması beni üzüyor gerçekten. Çok etkilendiğim bir kitap. Yani Erpenbeck'in düşünce, kafasının işi, düşünceleri, kalemi, üslubu çok çok hoşuma gitti. Çağdaş edebiyattan hoşlanıyorsanız lütfen buna da bir şans verin.
Jelinek'in Piyanisti. Aşık Kadınları da okudum ama Piyanist bence bir tık daha iyi bir roman. Aşık Kadınlar da çok etkileyici. Jelinek'i bence mutlaka okuyun. Piyanist çok çok iyi bir kitaptı. Yine az okunması beni üzüyor bu kitabın. Oktan Mirbo'dan Bir Sinir Hastasının yirmi bir Günü. üç nokta yayınlarını da seviyorum. Kaliteli işler yapmaya çalışıyor. Butik yayın evlerini özellikle desteklemeye çalıştığımız şu günlerde bence bu kitaba, bu yayın evine bu kitapla bir şans verin. Çok çok güzel bir kitaptı. Evet, beni sonunda gözlerimi doldurmayı başarabilen yine nadir kitaplardan bir tanesi Şafak'ta Verilmiş Sözüm vardı. Yazarın dört beş tane kitabını okudum. Beni en çok etkileyen kitabı budur. Bence herkesin mutlaka bir bakması iyi fikir. Sirte Kıyısı okunması gereken metinlerden bir tanesi. Tatar Çölü'ne de benzer. Tatar Çölü'nden ben edebi açıdan daha güçlü bulduğum için bir tık daha fazla sevdim. E, baskısı yoktu. Şimdi Sel tekrar basıyor. Ba- bakabilirsiniz. Yaşam Kullanma Kılavuzu yine ilk ona girecek kitaplardan bir tanesi benim için. Perek'ten bu sene Şeyler ve Kayboluş'u da okumuş, okumuşum. Şeyler de çok iyidir. Kayboluş da keza öyle okunması gereken metinlerden bir tanesi ama Yaşam Kullanma Kılavuzu benim en sevdiğim kitaplar arasında yerini aldı. Çok çok güzel bir metin. Yani hep zor metinler arasında da yeri geçiyor. Zor değil. Sadece çok fazla bu detaylı yorumu paylaştığım için hızlıca geçmek istiyorum ama not alarak ilerlediğiniz zaman yani çok fazla karakter ve bir apartman var. Bu, bu apartmanın dairesindeki farklı farklı yaşamları, hikayeleri anlatıyor size. Onun için not alarak ilerlediğinizde, dikkatinizi takip etmeye yoğunlaştırdığınızda aslında zor bir metin değil. Yani edebi dili son derece yalın, o anlamda yazarın üslubu zor değil. Zor metinler arasında anılması beni üzüyor gerçekten. İnsanların gözünü korkutuyor ve insanlar kitabı erteliyorlar, okumuyorlar. Bu sebeple erteliyorsanız eğer lütfen ertelemeyin. Çok çok güzel bir kitap. Okuması da çok keyifli, zevkli, öyle zor bir metin asla değil. Yine kadın olmakla ilgili çok etkileyen beni metinlerden bir tanesi. Yazarın kendi büyük büyük anneannesinden galiba başlayarak kendi ailesini anlattığı bir kitap. Maalesef baskısı yok şu anda ama sahaflarda çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz. on on beş lira gibi. Bulursanız lütfen kaçırmayın Taş Günceleri. Yine listeye dahil etmesem olmayacak kitaplardan bir tanesi Toni Morrison'ın Sevileni, okunması gereken bir kitap. Tanizaki'den Nazlı Kar, yine yazarın başyapıtı kabul ediliyor zaten. Çok naif, sade, yalın bir üslupla böyle okurken hem sizi alıp götürüyor hem gözünüzün önünde böyle benim gibi özellikle Uzak Doğu sinemasını da seviyorsanız resmen sizden izlediğiniz filmlerden böyle kareler uçuşuyor. Japon kültürünü, yaşayışını, hayatını çok naif, çok sade, yalın bir dille anlatan çok çok güzel bir kitap. Kalınlığı hiç sizi korkutmasın. Hemen yani akıp gidiyor. Birkaç günde okuyabileceğiniz bir kitap. Fuentes'ten bu sene iki tane kitap okudum. Artemio Cruz'un Ölümü ve Doğmamış Kristof. İkisi de çok iyi kitaplar. Fuentes mutlaka okunması gereken bir Latin Amerikalı yazarımız.
Ama derseniz ki hangisini daha çok sevdim? Doğmamış Kristoff'u çok sevdim. Daha çok sevdim, bir tık daha çok sevdim ama Artemio Cruz'un Ölümü de kesinlikle bir başyapıt. Çok güçlü bir eserdi gerçekten. Bu arada yazarla da tanışma kitabımda son derece de memnun oldum. Evet, biraz zorlayıcı bir eser. Ama özellikle Latin Amerika edebiyatını seviyorsanız, siyasi tarihine ilginiz varsa sizi mest edecek eserlerden bir tanesi. Ben çok çok sevdim. Bu sene okuduğum en başarılı metinlerden biriydi kesinlikle. Yine Bolaño'dan bu sene iki kitap okudum. Biri Vahşi Hafiyeler, biri iki bin altı yüz altmış altı. Vahşi Hafiyeleri bir tık daha fazla sevdiğim için bu listeye dahil ettim. Yine kalınlığı gözünüzü korkutmasın. Çok fazla karakter barındıran ama karakter listesi yaparak ilerlediğinizde okuması son derece keyif verici. Aynı zamanda da değişik metinlerden bir tanesi. Bolaño'yu çok sevdim. Vahşi Hafiyeleri bence özellikle Latin Amerika edebiyatına ilginiz varsa muhakkak okuyun. Yine beni çok etkileyen kitaplardan bir tanesi Bely'nin Petersburg'u oldu. yirminci yüzyıl Rus tarihini anlatırken bir klasik okuyormuşum hissini veren, aynı zamanda da o siyasi atmosferi okuyucuya iliklerine kadar hissettiren çok güçlü bir metin olduğunu düşünüyorum. Onun için bu listeye dahil etmezsem olmazdı. Okunması gereken başyapıtlardan bir tanesi Alfred Döblin'in Berlin Alexander Meydanı. Gerek anlattıkları gerek yazım tekniğiyle gerçekten okunması gereken metinlerden bir tanesi. Beni duygusal anlamda çok etkileyen kitaplardan bir tanesi Güvercinler Gittiğinde. Hala düşündüğüm zaman kitabın bazı bana hissettirdiği duygular aklıma gelir. Kısacık, kolay da okunan ama benim çok etkilendiğim hikayelerden bir tanesiydi. Dovlatov'un Yabancı Kadını. Dovlatov'un o kendine has mizahi tarzını, yer yer sarkastik cümlelerini ben çok sevdim. Pushkin Tepelerini bu ay okudum ama Pushkin Tepelerini daha iyi olduğunu düşünen okurlar var ama bence Yabancı Kadın daha güzeldi. Zaten ince, kolay okunan da bir kitap. Bence yazarı bir şans verin. Yine duygusal olarak beni çok etkileyen kitaplardan bir tanesi Aztek Çiçeği. Bu da yine kolay okunan bir kadının yürek burkan hikayesi, öyle diyeyim. Çok çok güzel bir kadın hikayesiydi ama beni çok etkiledi. Latinlerden yine çok severek okuduğum ve sonlarında yine gözlerimi dolduran, yani o sadelikle, yalınlıkla basit bir hikayeyi yalın bir dille anlatıyor ama o kadar etkiledi ki beni bu kitap. Aşk romanları okuyan ihtiyar. Bu da yine ilk onuma girer. Lütfen lütfen okuyun. Yani Latin Amerika edebiyatına yabancıysanız da bu kitabı okuyup çok seversiniz. Çok çok güzel bir kitaptı. Bir diğer beni çok etkileyen kitap Malte Laurids Brigge'nin Notları. Bu da yine okunması gereken bir eser ama aynı zamanda yazarın o his dünyası beni çok etkiledi gerçekten.
Tavsiye ederim. Soseki'nin Gönülü çok severek okudum. Yani Uzak Doğu Edebiyatı'nda en sevdiğim kitaplardan biri olabilir. Yani yine naif bir şekilde derdini anlatan kitaplardan bir tanesi. Aynı zamanda beni biraz ters köşede yapmıştı. Hani yazarın derdinin bir şey olduğunu zannediyordum ama ya bak bu değil başka bir şey daha var şeklinde şaşırtmıştı beni. Çok çok sevdim. Hem Soseki'nin dilini, üslubunu hem anlattıklarını çok sevmiştim ben. Tanışılması gereken yazarlardan bir tanesi Jeanette Winters'ın Vişne'nin Cinsiyeti. Bence mutlaka okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Çok da sevmiştim. Mo Yan'ın Kızıldarı Tarlaları. Hem etkilendiğim hem beğenerek okuduğum edebi anlamda kitaplardan bir tanesiydi. André Gide'in Kalpazanları. Zor okunan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani gözümü korkutan kitaplardan bir tanesiydi. Zor bir eser kesinlikle değilmiş. Klasik edebi tarzda kaleme alınmış bir eser. Oldukça sürükleyici, sonuyla beni çok sarsan bir kitap oldu. Mutlaka tavsiye ederim. Baskısı yok maalesef ama aklınızda olsun. Can Yayınları belki basar. Yazarın çünkü diğer kitaplarını basıyor. Almanca dersi yeniden basıldığında muhakkak alın okuyun, bir başyapıt. Benim en, en çok zorlandığım okurken kitaplardan bir tanesi ama okunması gereken bir kitap yine Ingeborg Bachmann'ın Malina'sı ve son olarak hem çok iyi kitaplardan bir tanesi hem de analizleriyle, tespitleriyle beni çok etkilemiş bir eser gerçekten Stiller. Evet, bu videoda paylaşmak istediğim altmış kitap bu şekilde. Şimdi biraz dertleşmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim okuduğum kitaplar arasında evet sevmediğim kitaplar da elbette oldu ama bu sene şunu yapmayı başardım. Sevmediğim, beğenmediğim bir kitap olduğu zaman yarım bıraktığım çok oldu. Yani on beş yirmi tane yaklaşık yarım bıraktığım kitap oldu. Bunların bir kısmını dile getirdim, bir kısmını hiç paylaşmadım. Çünkü kimsenin de hevesini kırmak istemiyorum. Yani olabilir ben doğru bir anda okumamışımdır. O anda benim e, kafam müsait değildir o kitabı okumaya ya da benim ruh halime o anki hitap etmemiştir eser gibi gibi. Yani kişisel sebeplerle de ben belki, belki benle ilgili bir durumdur yarım bırakmam diye paylaşmak istemedim. Kimsenin hevesini kırmak istemiyorum çünkü sonuçta. Ama mesela hani hayal kırıklığına kitapla uğratan kitaplar oldu mu? Elbette oldu. Mesela düşündüğüm zaman ilk aklıma gelenler bu sene Kuşevi, İskandinav Edebiyatı eserlerinden bir tanesi. Hikaye çok iyiydi ama kurguya dökülmesinde bence aksaklıklar vardı. Yani kitap bir türlü akmıyor. Anlatımda kopukluklar var. Hani öyle bir kitabı ben elime aldığım zaman normalde beni içine alır kaptırır giderim. Bir oturuşta bile bitirebilirim ama kitap bir türlü gitmiyordu. Yani ya kurguda ya çeviride bir sıkıntı oldu bence belli.
Kırık Köşeli İlkbahar mıydı? Benedetti'nin kitabı. Daha önce Latin Amerika Edebiyatı'ndan çok fazla kitap okumadıysanız beğenebilirsiniz. Kötü bir kitap da asla demiyorum. Bu arada benim hiçbir kitabı yarım bırakmış olmam o kitabın kötü bir kitap olduğu anlamına asla ve asla gelmiyor. Ancak çok fazla güzel eser okudum bu sene Latin Amerika Edebiyatı'ndan. E onların üstüne o kitap hani yarısına kadar okudum bir oturuşta. Sonrasında ikinciye elime almak bir türlü canım istemedi. Ben de kendimi zorlamak istemedim. Bir diğeri yine Mezar Şarkısı'ydı mesela. Hani Latin, çok fazla iyi Latin Amerika Edebiyatı eseri okumuş olmama bağlıyorum gibi gibi. Bunun gibi yani bunları sadece örnek vermek için söyledim. on beş yirmi tane de yarım bıraktığım kitap olmuştur. Dediğim gibi bunları bazen paylaşıyorum. Bazen paylaşmamayı tercih ediyorum. Kimseyi kötü etkilememek adına. Çok sevdiklerimi, zaten mutlaka okumanızı istediklerimi büyük bir heyecanla paylaşıyorum. Sabırsızlıkla paylaşıyorum. Bunun dışında şöyle kısacık bir dertleşmem olacak videonun sonunda. Umarım video da çok uzun olmaz. Şimdi listemde şu niye yok, bu niye yok, şunu niye okumuyorsun? Galiba tüm okurların da e, bıktığı sorulardan bir tanesi ama özellikle ben fikirlerimi kısaca paylaşmak istedim. Şimdi kitap okumanın birçok nedeni olabilir aslında. Hani edebiyatla ilgili kariyer anlamında bir noktaya gelmek istiyorsunuz. Yani, yani bu öğretmenlik yapmak da olabilir, yazar olmak isteyebilirsiniz. Hani öyle ya, taşmak için doğmak lazım. Sizden önce neler yazılmış, neler yapılmış bilmelisiniz ki siz de bir şeyler yazabilirsiniz gibi gibi. Ama benim böyle bir hedefim yok hayatta. Ben sadece ve sadece zevk aldığım için okuyorum. Ha, edebiyata ilgi duyan insanların da evet okuması gereken kitaplar olduğunu düşünüyorum. Bu da ama kimseye benim bir dayatmam değil. Tamamen kendi kendime bir dayatma. İpek diyorum bu bak hani okuması, senin bunu artık okuman lazım. Ayıp senin bunları okumaman şeklinde kendi kendime bir iç disiplin oluşturmaya çalışıyorum bu anlamda ama ben sadece ve sadece keyfim için okuyorum. E bu noktada da yani sadece keyfi için hobi olarak okuyan insanı da sen niye şunu okumuyorsun, sen niye bunu okumuyorsun demek çok saçma geliyor. Yani düşünün ki siz zevk için mesela hobi olarak tüplü dalış yapıyorsunuz. Yani bir insan ya sen niye hep Kaş'ta dalıyorsun? Git biraz da Marmaris'te dal. Ya bak hani Bodrum'un da sualtı dünyası çok zengindir. Niye hiç Bodrum'da dalmıyorsun demek ne kadar absürtse zevk için okuyan bir okura da sen niye şunu hiç okumuyorsun, sen niye bunu hiç okumuyorsun demek çok absürt. Özellikle bana Türk Edebiyatı ve günümüz Türk Edebiyatı okumalısın <laughs> şeklinde. Yani bu kadar dar bir alanda eleştiriler çok geliyor. Eleştirebilirsiniz. Benim bununla ilgili bir sıkıntım yok. Fakat bana çok absürt geldiğini söylemek istiyorum. Ha evet, Türk Edebiyatı'nda da şüphesiz okunması gereken, herkesin okuması, bilmesi gereken eserler var. Ama ben bunların hepsini yani ya da tamamına yakın hiçbir şey için hepsi, hiçbiri gibi keskin ifadeler kullanmayalım, evet. Okudum hani Yakup Kadriler, Halide Edipler, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Kemal Tahir ki Kemal Tahir çok severim. Öyküleri dışında tüm eserlerini okumuşumdur. Kanalda videom da var. Bunun dışında kimseyi atlamayalım. Peyami Safalar, e, Sevgi Soysallar, Adalet Ağaoğlu, Oya Baydar. Ben bu yazarları okudum.
Günümüz Türk Edebiyatı'yla da ilişkim şöyle. Evet, sevdiğim birkaç yazar var. Maalesef günümüz Türk Edebiyatı'nın hepsiyle aram iyi değil. Sevdiğim yazarlar elbette var ki bunların altışar yedişer kitaplarını da okumuşumdur. Ama burada da iki nokta söz konusu. Birincisi, kimi yazarlarla, birkaç yazarla özellikle beni bir noktada hayal kırıklığına uğrattılar. Mesela şu an isim vermek istemiyorum ama çok sevdiğim bir yazar vardı. altı yedi tane kitabını okumuşumdur. Belki sekiz tane. Üniversite sıralarında bir konuşmasına, bir söyleşisine katıldım ve bir iki şey söyledi. Beni o kadar olumsuz anlamda şaşırttı ki, o kadar büyük bir hayal kırıklığı yaşadım ki dedim ki hani yaşadığı toplumun gerçeklerine bu kadar uzak olan bir yazarı ben artık okumak istemiyorum dedim mesela. Örnek vermek için söylüyorum. Kim olduğu, ne dediği hiç önemli değil. Bu tarz tecrübeler oldu. Bir ikincisi de ki daha çok olan budur. Ben yeni yazarlar keşfetmeyi çok seviyorum. Her bir yazar ayrı bir dert, ayrı bir dünyaya bakış açısı, ayrı bir pencere, ayrı bir ufuk demek. Ve zamanımız dar. Yani hani hayat kısa sanat uzun dedikleri şey var ya. Ben zaten kısıtlı bir zamanım var ve zamanım hepinizin olduğu gibi kıymetli. Dolayısıyla daha önce altı kitabını okuduğum bir yazarın yedinci kitabını okumaktansa yeni bir yazar keşfetmek bana çok daha cazip geliyor açıkçası. Bir nedeni de bu. Yeni şeyler sürekli çıkıyor, onları niye denemiyorsun sorusu geliyor bu noktada akla. O da şu, yani evet günümüz Türk Edebiyatı bir okur olarak okuduğum zaman beni çok tatmin etmiyor. Çok dediğim gibi sevdiğim birkaç yazar hariç. Ha, bu demek değildir ki bu yazarların hepsi kötü, kitapların hepsi kötü demek değil. Okumak tamamıyla bir zevk meselesi. Herkes her şeyi sevemez arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, hani ben tatlı yemeği çok seviyorum, tatlıları çok seviyorum ama bu demek değildir ki ben hem sütlü tatlıları, hem şerbetli tatlıları, hem hamur tatlıları, hem kurabiyeyi, hem onu hem... Böyle bir dünya yok maalesef. Her okur her şeyi okuyamaz ve her okur her şeyi sevemez. E, son zamanlarda çok fazla böyle yorum geliyordu. Tek tek bunlara cevap vermektense biraz içimde konuşarak dökmeyi de daha çok sevdiğim için ve daha kolayıma geldiği için işin açığı. Bu şekilde biraz dertleşmek istedim. Evet, bu sene okuyup en fazla sevdiğim altmış kitap bu şekildeydi. Her yer yer galiba söyledim de ilk onuma bu girer şu girer şeklinde. Onun için listeyi daha da daraltmak isteyenler olursa bence bunu yapmak mümkün bu videodan sonra. Evet, çok konuştum galiba. Herkese mutlu, sağlıklı, huzur dolu bir yıl olmasını diliyorum. Evet, biliyorum biraz buruk giriyoruz, biraz moralimiz bozuk. Önümüzdeki sene kitap basılabilecek mi, basılamayacak mı? Biz alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Fiyatlar şimdiden aldı başını gitti, ne olacak? İnanın ben de bilmiyorum, hem bir okur hem bir insan olarak, ama iyi umalım, iyi düşünelim, iyi olsun diyorum. Evet, herkese mutlu, iyi seneler. Önümüzdeki sene görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.